Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 5. bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde ne yapacağız onu söyleyeyim. Öncelikle Nether'a gideceğiz. Nether'dan önce Ender köy bulalım diyor. Gidip bir köy bulacağız. Köyü az yağmalayıp geri döneceğiz. Şimdi öncelikle ben bir harita yapayım geri dönebilmek için. Kaybolmayalım.
Bir tane koyunu sen öldürdün.
Yo, ben öldürmedim.
O koyun nerededir?
Açmıştır.
Vallahi kaçamaz, çiti kapalı.
Açık. Az önce bir koyun öldürdün sen. Olmasın.
Yok, o beyaz buradan çıkamaz ki.
Neyse şeyler.
Oğlum siz nereye kaçtınız lan? Hadi koyun lan. Ne yaptınız lan koyuna? Tavuk asili mi çaldınız lan?
Hemen ben şu şeker kamışları büyütüp geleyim. Evet arkadaşlar, az şeker kamışının büyümesini bekledik. Biraz da kemik tozu bastık. Kağıtlarımızı elde ettik. Şimdi galiba şey yapacağız. Boş harita var. Bir de şey, yer bulucu var. Yer bulucu en iyi mantıklısı. Hemen yer bulucu harita yaptım. Nerede kullanayım? Tam böyle evin içine mi kullanayım?
Sen fidanlar kaç yoktur ha.
Bir dakika. Bir dakika.
Sen fidanlar yoktur ha, kapının önüne. Saksı koydun, çiçek yok.
Saksı koyduk. Çiçek yok. Ek bir iki çiçek. Ve ben şu şekil bu haritayı açtım. Tam ve güzel bir şekilde evimiz gözüktü ve arka taraflar şey düzlük, hemen hemen oralara biraz daha düzleştirip oralarda bina yaparız.
Ayçiçeği getir. Ayçiçeği getireceğim. Ayçiçeği getireceğim.
Bir renkli bir çiçek varsa onu getir, şu saksılara ek. Elimdeki fazla eşyaları hemen bu sandığa atayım.
Sen kaçan koyun sen misin lan? Koyun
İlk sandığı doldurduk. İkinci sandığa geçtik arkadaşlar. Tamam, şunlar elimize biraz odun alsın. Köy bulmaya gideceğiz. Biz hemen köy bulmaya gidelim az. Birazdan geliriz. Evet arkadaşlar, Ender köyü bulmaya gitti. Biz de o zamana kadar köyü bulana kadar biz de şu an elimizdeki parçalanmış eşyaları tamir edelim. Bir de şunlara büyü basacağım. Az elimizde şey oldu zaten, kağıdımız oldu. Şu kağıtları alıp kitap yapalım öncelikle. Derimiz nerede? Deri. Deriler de şurada 9 adet var. İyi kesmişiz inek. Neyse. İnek çiftliğimiz olunca artık daha fazla kesebileceğiz. Ve neden olmuyor? Kitap işte 2 tane kitap yapabiliyoruz. Bunları büyü masasına yerleştirmeden önce bize lapis lazuli lazım. Onlara şurada 18 tane var. Ender lapis lazuliler azalmış. Yine madene inmemiz gerekecek. Artık kayıt dışı inip lapis lazuli getirip geliriz.
Lapis bulamadım ki ben doğruyu.
Bakalım şurada koruma var, keskinlik var, suya yatkınlık var. Ben keskinlik basacağım ama XP yok.
Ne ara büyü masası yaptın?
Şimdi XP sorununu nasıl hallederiz?
Sen seyirciye gösterdin mi büyü masası yaptığın yeri?
Büyü masasını gösterdim herhalde. Evet, gösterdim. Bize XP lazım. Nasıl XP tutarız? Bir olta yapayım artık. Denizden <laughs> XP tutmaya çalışacağım. Balık tuta tuta XP almaya çalışacağım. Az balık. Oltayı yapayım. Hemen gidip balık tutalım. Neredeymiş bizim?
Bir ip var. Bir ip daha lazım olacak. Madene örümcek bulmam gerekecek. Ender üzerinde şey var mı? İp. Sandığa atmış o da galiba o elindeki bir tane yünden ip yapılıyor muydu onu merak ettim.
Tam tersi.
İpten yün yapılıyordu, tamam. Bir dakika bakalım ip yapabilecek miyiz? Nasıl? Bu demir blok falan. Zaten bunu yapamayız. Bize balçık lazım. Balçığı nereden bulacağız o da bilinmiyor. Artık balçık genelde düz zeminlerde oluyor. Mesela yere yakın. Yarıkta bulunuyor. Artık yarık bulunduk mu ya da bu şey gezgin tüccarları bulduk mu? Öldürüp alırız iplerini. Hemen ben gidip bir maden bulayım. Evet arkadaşlar, ip buldum ve bu arada evimizin köşelerini böyle yaptım.
Vallahi köyü buldum.
Güzel olmuş bence. Bana göre güzel olmuş.
Köyü buldum köyü.
Siz de yorumları yazın. Ve Ender köy buldu diyorum. Hemen Ender'in yanına gidelim. Komutunu söyle Ender.
Eksi 100 eksi 420'ye gel.
100 eksi 420 ne taraf oluyor? Bu taraf değil. Yani şu tarafa doğru bayağı bir uzun yolculuğumuz var. Ben hemen gideyim. Evet arkadaşlar, köye varmayı başardık. Ender burada. Bir de ben hemen Ender üzerinde yiyecek bir şeyler var mı? Bana atsana. Ender üzerinde yiyecek bir şeyler varsa bana atsana. Bir de chest'i kurcala. Dur ben siz chest'i kurcalama, bakayım neler var. Dur Ender dur, ben siz kurcalama, bakalım ne var içinde. 6 tane demir ve zırh var. Ender al seni olsunlar. Ne yani bir de demirden bol ne var? Yiyecek var mı üzerinde yiyecek? Hadi hadi.
Şimdi kalmış. Sana iki ekmek, üç tavuk, bir elma.
Yiyecek bekliyoruz.
Baktık ya kapının.
Şuraya attı yiyeceklerimizi, hepsini çiğ attı ya. Neyse, 2 ekmek var. Ender sesin gelmiyor, biraz daha yaklaş bize. Burada doymadım. Neyse şunları da yiyip doymaya çalışalım. Ender başka ne var üzerinde yiyecek olarak?
Tarladan patates topla, patates.
Patates var mı tarlada? Var diyor da uzakta olduğu için sesi gelmiyor ve şurayı bir kontrol edeyim. Evet arkadaşlar, Ender'in istediği köyü de hemen hemen yağmaladık. Ender kitap falan almış. Yağmalamış biz gelmeden. Sadece demirleri bırakmış bizim için. Onu da ona verdim zaten. Evde demirden bol ne var. Ufaktan biz evimize girelim. Arkadaşlar şimdi Ender'de kitap vardı. Ender'den kitapları alalım. Ender nerede bu arada bilmiyorum. Bak kapının önünde örümcek var. Hemen kapıyı açalım. Örümceği keselim. İp lazım olacak. Tamam, ipleri aldım. Gidip şimdi bir olta alalım. XP kasmamız gerek. Hey demiş. Ender nerede ki? <laughs> Çatıya spawn olmuş. Çatıda spawn olmuş nasıl olsa. Neyse elindeki kitapları atsın bakayım. Ender yattı. Hemen kalktık. Demir atıyor. Atsın bakalım, her şeyi toplarız. Kitaplar onda mı? Kitap. Acaba ne yapıyor orada? Şu demirleri şuraya bırakayım. Bir de kitaplar buraya bırakmamış sanırım. Bırakmadı. Kitaplar hala onlar. Neyse. Devam edelim. Ben hemen oltayı yapayım. XP lazım. Şuradan odunu kullanalım. Çubuğa çevirelim. Şuradan bunu çubuk yapalım. Hemen şu şekil yapıp şöyle ekledik mi oluyordu galiba, olmadı. Şu şekil. Hemen buradan bakayım. Şu şekilmiş arkadaşlar. Hemen yaptım. Gidip XP toplayalım. Ender de artık şeyin kitaplar ne zaman verir bilmiyorum. İlk balığımızı tuttuk. 3 level olduk. Devam edelim. Az XP alıyoruz ama neyse, iyi XP veriyor gene. Buradan bir isim etiketi falan tuttursak güzel olur. Ya da başka bir şey mesela tasma falan. Arkadaşlar az balık tuttuk. Mesela şu an elimizde 10 tane çiğ balık, sonra çiğ somon var, sonra parlak tropik balık tuttuk. Kirpi balığı tuttuk, nilüfer yaprağı ve kemik tuttuk şu ana kadar. 8 level'a ulaştık. Hemen gidip kitaplarımıza büyü basalım. O kitapları da kılıcımıza veya kazmamıza basalım. Öncelikle burada şey kitabı vardı.
Keskinlik var. Suya keskinliği seçeceğim. Keskinliği ileride kılıcıya takarım. Şu an kılıcım yok. Kılıç neden yapmıyorum bilmiyorum. Şu an keskinliği buna taktım. Çıkaralım ve diğer kitabı takalım. Bunda çarp var. Güç var ve eklem bacaklar kıyameti var. Hemen ben buradan gücü seçeyim. Ok yaparsak takarız. Bize biraz daha kitap lazım. Ender buraya kitapları atmış. Sonunda hemen kitaplarımızı buraya ekleyip başka neler var bakalım. Delip geçme var. Delip geçme var. Suya yatkınlık var. Ben bunu seçeyim. Sonra bir tane daha kitap ekleyelim. Keskinlik, güç, verimlilik var. Verimlilik daha iyi. Zaten kazmamda var. Kazmama eklerim artık verimliliği. Başka kitap var mı? Patlama, geri dönme, keskinlik var gene. Neyse diğerleri dandik. Artık etrafını kitaplarla çevirip, yani kitaplıklarla çevirip daha da güçlendirebilirim. Şu delip geçmeyi buraya bırakayım. Hatta büyülerin hepsini üste bırakayım. Şuraya, bunu buraya, bunu buraya. Bu da benim elimde kalsın. Gücü buraya bırakayım. Keskinliği buraya ve diğer kitapları da buraya atayım. Örsümüz burada. Hemen kazmamıza basalım verimliliği. Şu an daha hızlı kazması yeri. Hemen bir testini de yapalım. Ender nerede bu arada? Ender orada uğraşıyor. Bu tarlayla uğraşıyor. Zırhını çekmiş. Hayvanları büyütüp duruyor. Neyse biz devam edelim. Kazma deneyecektik. Şurada bir tane küçük madenimiz vardı. Ender oyundan ayrıldı, ilginç bir. Neyse birazdan geri gelir. Kazmamızı test edelim ve Ender geldiğinde gidip Nether'a gidelim artık. Bayağı hızlı kazmaya başladı. Bir de verimlilik 1. Biz verimlilik daha 4-5 var tahminen. 5'i kullanırsak aşırı hızlı bir şekilde kazacaktır. Hemen ben Ender'i bekleyeyim. Ender gelince gidelim Nether'a ve videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, oyuna tekrardan geldik. Portale gideceğiz birazdan. Ender'i bekliyoruz. Birazdan o da oyuna girecek. Onun gelmesini bekleyelim biraz. O zaman arada bir çakmak yapayım bir dakika. Tamam şimdi şeye giremedim bir türlü. Tamam. Demir vardır bence, bakalım. Demirler bu tarafta değil mi? Üst sandıkta var. Hemen üst sandıktan bir adet demir alalım. Bir de bize çakıl lazım. Aşağıda çakıl var mı? Bir tane çakmak taşı var. Hemen onu da alalım. Ve çakmamızı yapalım. Tamamdır, çakmamız oldu. Hemen gidelim. Portalın yanı Ender'i bekleyelim. Ender gelsin.
Bu arada ben tarlayı bir kontrol edeyim Ender gelene kadar. Tarla ne durumda diye. Tarla hızlı büyüyor benim. Bak büyümeye başlamış hemen hemen. Patates tarlası büyümüş. Şu şey tarla arada falan kalmış bazıları. Onları da düzeltiriz artık. Büyüyünce toplarız. Artık açlık sıkıntısı çekmeyeceğiz de evden çıkarken almamız lazım. Ve Ender buraya küçücük bir tarla yapmış kendine özel. Neyse Ender biraz oyuna geldi Ender. İşte burada. Ender hazır mısın? Portale gidiyoruz. O kadar istiyordun. Koş.
Zırh yap kere. İlk önce zırh yap. Hadi koş.
Evet gidip kendime zırh yapayım. Ve geri geleyim. Galiba evdeki demirler yetmeyecek. Aşağıdan demir alayım ben. Umarım şeyi buluruz. Nether krallığını buluruz artık. Bize oradan şey çıkıyor. Eğer falan çıkıyor at için.
Son bölümde elması buluyoruz.
Elması buluyoruz dedi Ender. Elması çoktandır bulmuşum ben zaten. 3. bölümde elmas avına çıkmıştım.
Yani bana elmas da buldu.
O zaman Ender var mıydı? Ender yoktu o zaman. Ya da vardı galiba.
Vardım ama o
Neyse ben buradan zırhlarımı hemen yapayım. Bir adet kask, bir adet göz zırhı, bir adet pantolon ve bir adet bacak koruma zırhı yaptım. Hemen üstüme giyeyim. Pantolonu da şuraya, elbiseyi de buraya giydik ve tam şu an demir setiz ve Ender'in yanına, portalın yanına gidebiliriz. Ender zaten portalın önünde bekliyor. Ender çek portali, çakayım bir dakika.
yanlış yap yani diye takip et.
Çaktım. Hemen giriş yapalım. Ender bizden önce gidecek galiba. Evet, Ender bizden önce gitti. Açılmasını bekleyelim. Ve açıldı arkadaşlar. Direkt gaz var burada. Etrafta zombi pigmenler var. Hemen Ender geldik de biz az dolaşalım.
Lan özürlü.
Evet arkadaşlar, hala portali arıyoruz. Ender zaten AFK gibi bir şey. Şu taraflara falan gideyim, bulmaya çalışayım. Ve Ender sen olmadı, biraz bize kuvars kır. Kuvars lazım olacak bize. Bir de bu arada bunun sesleri çok yüksek. Bu gazın sesi bayağı yüksek ya. Ufaktan kısayım diyeceğim. Ender gazı buraya kadar sen takip mi ettirdin? Ne yaptın? Hemen biraz kuvars kırayım.
Tamam var orada.
Aa, kuvarstan da XP çıkıyormuş arkadaşlar. Artık bol bol XP kasarız. Aşağı inelim. Aşağıda şey var. Ender şuradan gitti.
Takip et, takip et, beni takip et.
Devam edelim. Ender'i takip edelim. Canımız biraz indi.
Ulan tek gideceğiz ha.
Gene ben yemek yanıma almayı unutmuşum.
Aşağı nasıl atacağız?
Aşağı inmeyi düşünüyoruz arkadaşlar ama nasıl?
Tek takla attık mı?
Ender öldü yani.
Evet arkadaşlar, ben aşağı inmenin bir yolunu bulayım. Tekrardan geri döneceğim. Evet arkadaşlar, aşağı inmeyi başladık. Şuradan kazımı biraz hasar yedim ama çok yemedim. Tekrardan canım doldu ama maalesef açım. Hemen şurada bir şey var bunu.
Sen neredeydin? Yoksun.
Vay, bir zıpladı, bir daha inmedi.
Lan. Ben bir saat atladım öldüm ya. Lan 10 santimlik atlayış yeri varmış.
Ender aşağı inmenin kolay yolunu buldu galiba. Neyse biz devam edelim.
Vallahi buldum kolay.
Biz aşağıya mı yukarı çıkmamız gerek galiba gene. Neyse ben bu gazda gözükmeden diyeceğim de gözükeceğiz sanırım. Hemen şuradan gizli gizli çıkayım.
Neredeyse.
Gat görürsen ben de görürsün artık.
3 tane gaz var peşinde. Hangisine bakalım?
Nedir bu gazlardan çektiğimiz? Ve az daha ölüyordum. Şuradan yavaşça aşağı ineyim. Gidecek bir yer yok arkadaşlar.
Kale.
Karşısı iyi de nasıl gideceğiz?
Karşıda lav var.
Ha, tamam.
Geçebiliyor. Bu kumu magma bu en değerli eşyamız magma.
Evet arkadaşlar, biz bari Ender gelmişken az kuvars kasalım. Öyle geri dönelim. Galiba ben öleceğim. Şu gaz bir rahat vermiyor. Şöyle vurarken buraya kaçayım. Tamam. Tamam. Artık gaz gözyaşı şu anlık bize lazım değil zaten. Ben bu gazı indireyim. Nerede şu gaz? Kayboldu, ilginç. Ender'i de bu arada göremedik. Neyse biz evet tekrardan dönelim ve geri gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, End'den döndük. Akşam olmuş. Hemen bir ufaktan yatalım. Ender hadi gel yat Ender. Bu videomuz en uzun video olabilir veya en kısa video olabilir.
Canavarlar var ha sana.
Onu bilmiyorum.
Yapma da canavar.
Hem de Ender yatamıyor. Neyse yatmayalım arkadaşlar ve kaydı burada durduralım. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz.
Cadı gelmiş, koş koş cadı cadı.
Ve şu sol tarafta Minecraft'ın ilk videosu bulunuyor ve sağ tarafta Minecraft'ın bir önceki videosu bulunuyor. Onlara tıklayıp izleyebilirsiniz. Haydi görüşürüz.
Working all day all night 네가 바란 대로 나는 될 거야. Rap.